Okay, the net.
Ne güzel de geliyor yavaş yavaş.
Sen vur diye geldi o değil mi zaten?
Evet.
Sığır yemin ederim ya. Aynen bitti bu.
Gelin lan alayınız, alayınız gelin amına.
Amir, a, amire, amire sıktım bittin sen.
Sikeyim abi.
Bak ne amirim ne diyor bu?
You fucking bonehead.
Güzel arabaymış ya bu.
Ya piç. Nereden vurdu amına koyayım?
You dickhead.
Vuran beni opresörle kovalıyordu, jet aldım. <clears throat> yirmi roketin yirmisini de vuramadı.
Ama homing launcher'la sıktı be.
Ama o da vurdu işin ilginci. Gerçi o da benim salaklığım ya. Mal, mal gibi önüne çıktı.
Geber amına koydum seni.
Ya bunun burada çıkışı mı varmış? Nice. Evet şimdi. Evet şimdi G hareket yaptım az önce.
Geğirme hareketi mi? <laughs> Hemen daha gel. Kardeş mekanındasın, ayık ol. Yollar benim, dağlar senin. Ananı sikeyim ya. Nasıl ölmedi amına? Baba başladı gene sniper'la sıkmaya amına.
Ay.
Bu da polisler ölüyor mu?
Oğlum bunun silah body'ye tek atıyor amına koyayım ya.
B S T çekti yine kesin. Gerçi yok lan, M C olmuş.
Oğlum body'ye tek atıyor amına koyayım.
Tam body'ye sıktın nereden bilmek, kafana sıktı.
Kanki mermi mermiyi gördüm amına koyayım.
Şi, sniper mı lan? Oğlum onda senin canın az ya. Benim canım yüz mesela, seksendir. Benim o, o mermiyle body attan canım dipte kalıyor. Sen büyük ihtimalle tek yiyorsun. Heavy var ya, Heavy. Ne? Onunla sıkıyor. Normal sinip atsın yiyorsun.
Ha götü yemiyor amına koyayım.
Ben en iyisi açmaya gidiyorum.
Aç. Ben de şu Burhan'a bir nefes aldırmayayım.
Oğlum götü yiyen bende silah getir. Öyle tank alayım. Deluxe alayım. Please ağlamayalım. Ya. Bütün arabalarım destroyed yani.
<laughs> Neden acaba? Ali sikeceğim. Ay, Ali diyorum. Burhan sikeceğim silahını ha. Amına kodum.
Vay.
Abi yarrağıma bak ya. Alıyor sniper tek atıyor amına kodum.
Kanka, kanka ölmeden duramıyorum ya. Sen yana gelmek istiyorsun, her seferinde ölüyorsun.
Silah tek atıyor amına kodum.
Kaç şeker var bunda? Ha.
Amına kodumun Burhan'ı da tek atan sniper'dan başka bir şey almıyor. Ananı sikeyim. Ali o ne lan? Bombalıyor bunu.
Hidra koçum bu. Seni roket atamadın jet.
İyi lan o.
Alacak mı? altı milyon küsür bir şey fiyatı.
Oha.
Hidra ne amına koyayım, B on bir strike tek atar. Evet. Aynı özellikler onda da var ama.
Şu piç Burhan nerede ölmüş?
Şeyin ro...
Amına çarptığım seni. Ananı sikeyim.
Ah.
Hadi lan görev açmıyor mu?
Açıyorum, eve geldim. Konvoy mu lan, ne bu? Zorluk easy.
Hadi siktin ekranı ateş etme amına koyayım.
Aa konvoy. Bu o görev lan. Bizim yarıldığımız görev ama. Dur dur. Açıyorum onu.
Buradan iki kere araba çarptı öldü.
Gel gel.
Of terledim.
Kaç sıçrayım.
Ali.
Evet. yüz yetmiş bir yerine.
Kısa dayanışması. C dört sap gibi yanımıza duruyor.
Oh yeter amına koyayım ya.
Oh.
Vallahi rahatladım ha.
Lan A P C çekmesi bir oldu direkt.
Ulan Murat. Dur şu pezevenk gelmeden şu parayı yatırayım da hemen. Ağzına sıçayım bak, yatırıyorum. Sakın vurma. Ulan bana sıkma, benim senden derdim yok.
Ben şu aracı geri yollayayım da siz patlatmadan. Kim istiyor lan bunu?
Bu benim arabam lan. R P G sesleri geliyor. Gel izleyelim. Şuradan. Gerçi avcıda R P G yoktu. Yazık.
Homing var onda.
Homing de ne kadar eğim alacak ki?
Oha lan araba uçtu lan.
Tabii Dazer'cım ne demek?
Aldı yine velet lazerini. Bak sıkma belanı, belanı senin.
Sıkma bak. Attığımız laser hazırda bak. Sıkma. İzliyoruz sadece bak. Sadece izliyoruz.
Ananı sikeyim.
Patlayıcı sniper mı şu?
Evet.
Şeklini sikeyim.
Namlusundan anlıyorsun. Namus. Namusu demeyeyim de şey.
Namussuzdan.
Şarjör kısmı sarıysa patlayıcı demek.
Ya bak. <sighs> Nerede benim A P C?
Torero, Torero'yu aldı gidiyor.
He.
Ali bana ihanet eden sana da ihanet eder.
Biliyorum. Önlemimi aldım zaten. Nerede bu?
Arabasına bak. Şunu alıp basıp attım hemen. Hı? Ses mi var? Ya.
<laughs> Bir iki araba eziyor.
Valla başta ne zaman Meriwether taksam bunu öldürüyorlar ha. Dur bir tane daha Magır takayım. Ay mesela bak.
Ya. Ya oradan nasıl ölüyorum amına?
<laughs> Tekrar deneyebiliyoruz mu? Ya yapma ya.
Ya Burhan illa diyor ki gel beni nefessiz sik amına.
Ne bakıyorsun lan? Adam A F K adama vuracağım mı cidden?
Evet. Ölsün amına.
Vuran sen ciddi misin?
O ne amına koyayım? Ya piç, ben mi öldürdüm seni? Bana ne oluyor?
Ha.
Gel gel amına koydum, bok var.
Ne oluyor lan yine? Yine mi savaşa tutuştunuz ama?
Ee,
Dur lan ben sendenim, vurma.
Vay keşke öyle olsun.
<laughs> Ya abi.
Kameraya gel.
Şu polislerin ben var ya. Kaç çatışma yaptınız? Bir sıktım on polis geldi bir yandan.
Neden bombalı bu amına koyayım ya?
Abi sen yarın karşıya mı gidiyorsun?
Ne?
Karşıya mı gidiyorsun ya?
Yarın karşıya gideceğim inş.
Abi avcı abinin yanına gitsene lan.
Avcı abin korkudan gelmiyor yanına.
Ya yere gideceksen beni de al.
Siktir git.
Al kendi gözlerini duyalım.
Ne lan kulaklığı?
Sor bakayım avcı yanına gel, abinin yanına niye gitmiyorsun diye sor bakayım.
Ha, kulaklık bende şu an. Yanına niye gitmiyorsun abi?
Eşeklerle buluşmam onda.
Uy, eşeklerle konuşmuyor mu, buluşmuyor mu falan.
Ne diyor? Allah Allah.
Evet.
Gelsin oğlum, ben onu getirmek istemiyorum.
<laughs> Döver ki seni yani.
Şey de azıcık erkek diyor varsa bir gıdım gelsin yani.
Ha. Diyor ki azıcık bir gıdım erkekliğin varsa gelecekmişsin.
Kesin ya. Onunla mı uğraşacağım amına.
Abi siktir sinkisi onunla mı uğraşacağım diyor.
Korkuyor işte oğlum. Erkek işte.
Abi buluşacaksan beni de çağır ha.
Korku belirtisi o işte. Ne uğraşacağım? Ya al işte ya. Al işte ya. Hiç affetmiyorsun değil mi?
Ha abi.
Hemen patlayıcı seni.
Niye gidiyorsun sen ben merak ettim.
Gezme.
Ya Burhan ikidir tank, üçtür tank çağırıyorum amına koyacağım artık ha.
Yok. Yok abi abi. Abi
Bunu siktim bir rahat dur.
Onu sıkacağım diye arabaları falan. Hayır.
Abi seni eziyorlar değil mi? Yazık.
Amına koyayım üçtür tank çağırıyorum öldürüyor ya piç.
Silahları güçlü. Tank mı çağırıyor? Gel benim A P C'ye bin. Çağırıyorum.
Oo, artık araç mı kullanıyoruz?
O patlayıcılı sniper'a karşı yapacak bir şeyim yok. Hile gibi oğlum o, ne yapayım ama. Normal sinip gel.
Ya normal sinir bok gibi. Sen heavy sniper kullanmayacağım diyorsan gelirim.
Yok ben zaten heavy kullanmıyorum. Ve C dört'e karşı kullanıyorum onu sadece.
Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Ne yapıyorsun lan sen? Trene bak anasını satayım.
Treni sikeyim.
Call again. Goodbye.
Tren mi ezdi seni?
Yok.
Oğlum hayvan gibi ping var lan sende.
Herkeste ping var ya, anlamadım ben ama.
Ben ben de değil ya.
Ben sıktım üç saniye sonra yere attım öldüm.
Herkes de var ha.
Baba R P G almış geliyor.
Neredesin lan sokuk? Gel gel yanıma gel. Bazı teze <laughs> Ali de geliyor ama.
Abi ya yarın kaçta gidiyor?
Ne?
Hayır kaçta gel?
Ya
Nerede bu abici? Heh. Oğlum ya çok kötü bir yer. Ali de orada.
Abi yarın kaçta geleceksin ya?
Baba tank tank tankını çağırmış şimdi.
Ha?
Bilemem.
Abi geç gel biz de evde kalacak ya abi abiyle.
O, ta- o tanka binmeyeceksin sen.
inersem sikeceğim beklesen.
Sen kim, kimi öldürüyorsun sen? Kimi öldürüyorsun?
Ben de par par partnerini öldürüyorum.
Ben işlemiyorum. Geçmeyeyim lan.
İşlemez oğlum.
Lan çık.
İşlemez. Atla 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 atla.
Kaç para abi bu aracı?
Önden atla ama.
Ananı s-
Önden mi çabuk?
Dur tankıma bineceğim. Lan oğlum. <laughs> Hay amına.
Lan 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 lan. Biri operatör mü operatör çağırmış. Ya, ya C dört H L çağırmış.
Of Allah'ımı seveyim. Ya avcıyı ben öldürdüm tabii ya.
İşte, bekle. Bekle. Erkek sen öldürme demiş. Uçağımı ben de uçağımı çağırayım.
Keşke geliyorum lan yanına.
Nasıl, nasıl sikiyorum şimdi seni, bekle.
O heliyle bekle orada. Bekle bekle. Jetim nerede benim? Ver şu arabayı. Ben vurma.
Ya ananızın amına koyacağım araba gibi ha. Hepsi çarpıyor amına.
Bekle geliyorum, dur sen dur. Bekle orada.
Nereye kaçıyorum Burhan kardeş?
Ama Burhan'ı öttürmeye gidiyorum ben, bekle.
Bir tane mal düştü, vurayım dedim. Ya yanımda doğdu senin, ağzına tüküreyim ya.
Geber amına koyayım.
Yanımda doğdu.
Şu arabayı çekeyim şuradan, hadi çekeyim.
Eğimine tüküreyim senin.
Ne oldu amına koydum.
Yanımda patlayanların.
Lan bak. Havaya uçmadan vurma sakın. Havada kapışacağız seninle, bekle. Ben bir hava alacağım. Senin mi?
Ha amına koydum onu.
İyi tamam, sıkmıyorum o zaman, git. Sal Ali'yi bana.
Eee.
Nerede Ali?
Ya
<laughs>
dibimde doğdu amına.
Lan ha yine kanadını vuracaktım sağa sola.
Morse Mutual Insurance, how can we help you? I'll look into it.
Şunun aşağı salkımını atacağım. Ya da bunu bırak. Ver şu füzeliği. Bak şimdi bak. Eğlenceyi izle Ahmet. Nerede bu? Burada.
O ne lan öyle?
Ali'yi bulsam atacağım da Ali'yi göremiyorum.
Bir tane, bir tane yanımdan geçti bayağı.
Kanka onlar çoklu füze.
Kim sıkıyor lan? Ha, polislermiş. Polisler vursun beni. Ha.
Lan oğlum niye füze atıyorsun C dört? Amına koyayım senin. Dodge'layamam ben bunu. Lan lan motor yandı, düşüyorum düşüyorum. Atla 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 atla. Aa çatıya düştüm lan. Ölmedim. Uçak pert oldu ama.
Uçak var ya çok güzel düştü.
Amına koyayım C dört.
Füzeye karşı füze işte.
Lan ben C dörde sıkmıyorum ki.
Bana sıkıyordun ama.
E tamam sana sıkıyorum.